Bu sokak röportajı yapan kanallardan bir tanesi de Türkiye'nin önde çıkan sosyologlarından bir tanesi metroda Zeliha Bürte'ye denk gelmişler.
Durumlar nasıl, geçinebiliyor muyuz?
Yani bilinen bir şey sorulur mu? Bence Türkiye'nin başka bir gerçekliği var. Bu gerçeklik iktisadi gerçeklik değil. Sosyal çürüme var şu anda Türkiye'de. Dünya tarihi iktisadi olarak her zaman toparlandı. Ekonomi her zaman toparlanır. Kapital kendini yok etmez. Ama sosyal çürümeyi düzeltemezsiniz. Şu anda Türkiye'de sosyal çürüme var. Bunun düzelmesi için çok zor. Dönüşü olmayan bir yerdeyiz.
Şöyle yorumlar yazılmış. Allah kocana sabır versin, bilmem ne. Böyle yorum doluydu en başta. Sonra işte sosyolog olduğu Zeliha Hoca falan anlaşıldı. Ondan sonra insanlar başka yorum yapmaya başlar. Allah kocana sabır versin yazıyor. Niye? Kadın yani dili çok uzun. Ne işte bunların alternatif medeniyet projesi bu ya. Kadın evde oturuyor. Sadece kocişime kahve yaptım paylaşımları yapıyor. Altın varaklı evindeki pembe kahve kupalarında işte kahve yapıyor. Yanında lokum yediriyor kocasına. Böyle jingle'lı Instagram storyleri, yetmiş sekiz tane çocuk doğuruyor bu falan. İşte bu da ne ya? Ne diyor bu kadın falan.